Sevgili seyirciler, Türkiye'nin en büyük milli bayramı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı tüm Türkiye'de ve dış temsilciliklerimizde kutlandı. Biz de Türkiye'de yapılan kutlamalardan birini görüntüleyelim istedik ve M E V Kolejleri Basınköy Özel Okulu'na gittik. Şimdi sizleri buradaki renkli görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyetimizin doksan altıncı yılı, Milli Eğitim Vakfı Özel Basınköy Okullarında büyük bir coşku ve gururla kutlandı. Öğretmenlerin büyük bir titizlikle hazırladığı gösterileri başarıyla sunan öğrenciler, törene katılanlara duygu dolu anlar yaşattılar.
Uzaktan bir ses var hazin mi hazin. Semaya inat, sehere kızgın, rüzgara dargın. Bu gelen herifin kanısı mı ne? Yavaş yavaş göründü ufukta. Kocabaş yorgun, aç. Yaklaştı ses, uzaklaştı umutlar.
Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda çocuklarını eğitmeyi hedefleyen e, Milli Eğitim Vakfı M E V Kolejleri'nin Basınköy e, Özel Okullarındayız. Ve her zaman olduğu gibi bu töreni baştan sona yine hepimiz ağlayarak izledik, duygulanarak izledik. Bugünün anlam ve önemini konuşmak üzere hemen mikrofonlarımızı okulumuzun müdürü Yakup Bey'e uzatmak istiyorum ben. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Gerçekten çok duygusal bir törendi. Öncelikle doksan altıncı yıl dönümümüz hayırlı olsun. Hepimize e, iyi bayramlar dileyelim ve böyle başlayalım.
Evet, bugün yirmi dokuz Ekim, Cumhuriyetimizin doksan altıncı kuruluş yıl dönümü. Öncelikle tüm milletimize kutlu olsun. Biz Milli Eğitim Vakfı e, okulları olarak Cumhuriyetimizin e, kuruluşunu ve diğer milli bayramlarımızı okullarımızda coşku ile e, kutluyoruz. Bu konuda öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin büyük emekleri söz konusu. Çok teşekkür ediyoruz. Velilerimizin de bu konuda bizi desteklediklerini biliyoruz ve bugün siz de gördünüz, salonda velilerimiz bizlerleydi. Öğrencilerimiz sahnede çok güzel gösteriler yaptı. Şiirler okudular ve drama seyrettik birlikte ve onları doyasıya alkışladık. Bu okulda öğrencilerimizin bir müdürü olmaktan büyük onur ve gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Evet efendim, şimdi daha önceki törenlerde de biz sizi izledik ve hepsi hakikaten birbirinden güzel törenlerdi. Birçok e, okulun önüne geçtiğiniz gibi görünüyor. Ben öyle görüyorum en azından. Çünkü Milli Eğitim Vakfı Kolejlerinin ana hedefi Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda çocuklarımızı yetiştirmek. Bu konuda neler söylersiniz?
Biz Milli Eğitim Vakfı okulları olarak öğrencilerimizi elbette ki akademik olarak hayata hazırlarken onunla beraber kültürel, sanatsal, sportif çalışmalarla da onları desteklemek istiyoruz. Bütün bunları yaparken de öğrencilerimizin milli duygularla yetişmelerini çok önemsiyoruz. Ve bu nedenle de yapmış olduğumuz etkinliklerde, faaliyetlerde bunu gözetiyoruz ve öğrencilerimizi bu yolda eğitiyoruz. Onun için çok mutluyuz.
Çocuklarımız tabii ki bizim en önemli değerlerimiz. Ee, ama bir o kadar da Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti. dört sene kaldı, yüzüncü yılını kutlayacağız. Sanıyorum Türkiye'nin olduğu kadar sizin de hedefleriniz var. iki bin yirmi üç için değil mi M E V Kolejlerinin? Neler efendim bunlar?
Milli Eğitim Vakfı Okulları olarak biz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıyız. Hiç şüphesiz ki bakanlığımızın iki bin yirmi üç vizyon belgesi açıklandı. Bu eksende okullar olarak da biz çalışmalarımızı yürütüyoruz. Okulumuzun hem donanımını geliştirirken aynı zamanda program olarak da düzenlemeye çalışıyoruz. Ve öğrencilerimizin geleceğe, yani yirmi birinci yüzyıla hazırlanmaları konusunda tüm gayretimizi ortaya koyuyoruz. Biraz önce söylediğim gibi bütün bunları gerçekleştirirken de milli duyguları gelişmiş bireyler olarak da onları yetiştirmek istiyoruz. Demokrasiyi içselleştirmiş ve bunu hayatlarına yansıtmış gençler olarak onları hayata hazırlamak da bizim için önemli bir görevdir diye düşünüyorum.
Peki o zaman bir çocuklara soralım bakalım bugünün anlam ve önemini gerçekten onlar da idrak edebilmişler mi? Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın Duru?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bugün gösterideydin. Neler söylersin en büyük bayramımızla ilgili?
Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan altıncı yıl dönümü. Atatürk ve arkadaşları olmasaydı biz ülkede şu an bu halde olmazdık, bu kadar rahat yaşayamazdık. Belki de yani doğmazdık bile. Bu yüzden onlara çok teşekkür ediyorum.
Yiğit merhaba.
Merhaba.
Sen neler söyleyeceksin bakalım?
Bu bayram için çok sevindim, mutlu oldum. Atatürk ve arkadaşları olmasaydı biz burada yaşamazdık.
Belki özgürce yaşayamazdık değil mi?
Evet.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Peki teşekkür ederim. Merhaba.
Merhabalar.
Adın nedir?
Gönen Boratorum.
Peki sen neler söylersin? yirmi dokuz Ekim en büyük bayramımız Türkiye'nin.
Ee, öncelikle dediğiniz gibi yirmi dokuz Ekim Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli bayramlarından bir tanesi. Ve her bir yıl geçtiğinde Atatürk ilke ve inkılaplarının ne kadar önemli olduğu aklımıza geliyor.
Evet.
Ve, e, zihnimizde demokrasiyi bir kez daha canlandırmış oluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ağaçtan toplanmadığını, aslında ellerimizle kazandığımızı En
Canla, kanla kazandığımızı.
Evet, hatırlıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok güzel sözler söyledin. Hemen şöyle gelelim.
Merhaba, ben Arda Pamuk. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı bizim için çok önemli. Çünkü Atatürk'ün bir sözü vardı. Ya istiklal ya ölüm. Bu bayram olmasa, böyle bir gün olmasa biz belki de başka ülkelerin himayeleri altında kalacaktık ve özgürlüğümüze ulaşamadan ölüp gidecektik. Bunun yerine hür yaşamayı veya yaşayamazsam ölmeyi yeğlerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
E bunun üzerine daha fazla söylenecek bir şey yok değil mi hocam?
Evet, bugün söylediğimiz gibi doksan altıncı yılı büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Bize Cumhuriyeti armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, tüm gazilerimizi, şehitlerimizi rahmet, şükran ve minnetle anıyoruz. doksan altıncı yılımız kutlu olsun.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Gösteri içinde e, ellerinize, emeklerinize sağlık efendim. Çok çok teşekkür.
Teşekkür ediyoruz. Ayrıca biz teşekkür ediyoruz. E, Bu törenlerde bizi yalnız bırakmıyorsunuz. E, A T V Avrupa'ya bir kez daha çok teşekkür etmek istiyorum.
Sevgili seyirciler, bir kez daha biz de ulusumuzu bu büyük bayramdan dolayı kutluyoruz. Bayramımız kutlu olsun. Vizyon devam ediyor.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.